Fikret amca telefonum bozuldu.
Telefon bozuldu ha.
Ha, aç bakalım.
Ne arayacak ya?
Aa, olmaz olmaz, düzeli belki düzeli. Telefonu bozulmuş arkadaşlar ya.
Hatta bir şey yok. Hatta bir şey yok.
Ne bileyim ben ne oldu ki senin telefonuna şimdi.
Müşteri hizmetlerini alsak.
Müşteri hizmetlerini ara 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 bakalım. Benim internetim açık emme bir yere girmeyedi.
İnternet paketi. Paketi var mı ha? İnternet paketi.
İnternetle mi arayacaksın? Kontrolünle arayacaksın sonra.
Bak. Şimdi gene açacak o.
Allah Allah. Yapamadık telefonu ya. Müşteri hizmetlerini aradık oncama. Kız tarif etti şunları şunları yapın diye.
E, yaptım.
E olmadı, neyi olmadı? Onlar da bir şey bilmiyor ki de.
Bir iki. Zonguldak dedi.
Eve mi gidiyorsun gayrı? Saat kaç?
Yedi.
Yedi. Oo ne ara gelmiş be. Şunu da kaybettin, ben bulamadım sana ya. Olmadı telefonun ya. Neye olmadı telefonun senin? Neye bakıyorsun?